Şunu sormak istiyorum. Çok büyük bir kulübe geldim dedin. Şunu sorayım size. Başkanın hangi cümlesi? Çünkü çok fazla transfer teklifleri vardı. Türkiye'den de Galatasaray başta olmak üzere çok kulüpler seni transfer etmek istedi. Başkanın hangi cümlesi seni ikna etti de buraya getirdi? İkinci sorum da tribünleri ve taraftarı nasıl buldun? Teşekkür
Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi başka Türk takımlarının da ilgisi vardı. Sadece Türk takımlarının değil, İngiltere'den bazı takımların ilgisi vardı. Farklı ülkelerden bazı takımların ilgisi vardı. Ama Fenerbahçe bana gelip kafalarındaki projeyi ve hedefleri anlatınca ben buraya gelmek istedim. Çünkü bana sunmuş oldukları proje, bana söylemiş oldukları hedefler çok hoşuma gitti. Çok ciddi bir şekilde yaklaştılar bu transfer döneminde. Aynı zamanda taraftarlarımız da benim buraya gelme kararı vermemde en etkileyici sebeplerden biri oldu. Çok mutluyum bu tercihi yapmış olmaktan dolayı. Taraftarlarımız harikalar. Evimizde oynadığımız maçlarda harika bir atmosfer yaratıyorlar. 90 dakika boyunca bağırıyorlar, takımlarını destekliyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Umarım sezon boyunca bu şekilde devam eder.
ederim.
Biraz önce de söyledi. Fenerbahçe TV'ye verdiği röportajda da söylemişti. Ben tekrar söylemiş olayım. Fenerbahçe'nin kendisine çok iyi bir projeyle geldiğini ve Mario Branco ile yaptığı görüşme sonrasında da projenin ne kadar tatmin edici olduğunu söylemişti. Bu projeyi bize biraz açabilir mi? Kendisini ikna eden şey ne oldu projede?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Umarım başarı dolu bir sezon olur kulübümüz için. Evet, konuşmaya Mario ile başlamıştık. Transfer süreci Mario ile başladı. Kendisi menajerimle iletişime geçti. Daha sonra kendisiyle konuşmaya başladık. Benim buraya gelmemdeki en önemli sebeplerden biri, demin de belirtmiş olduğum gibi, onların bana kulübün hedeflerini iyi bir şekilde açıklamalarıydı. Aynı zamanda Okan da Manchester'a gelmişti. İkisiyle çok fazla konuşma fırsatı bulduk. Onlar bana bu sene kupalar kazanmak için çok güçlü bir takım kurmayı hedeflediklerini belirttiler. Ben de 30 yaşında olmama rağmen hala çok hırslıyım. Hala bir sürü kupa kazanmak istiyorum. Dolayısıyla bu kulübün kazanmak istemesi ve güçlü bir takım kuracak olması benim buraya gelmemi sağlayan baş sebeplerden biri oldu.